Muaz İbni Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah aleyhisselam buyurdu. Bekarlar, bu hadis-i şerifi iyi dinleyin. Gereğini yapmaya gücü yettiği halde öfkesini yenen kimseyi Allah kıyamet günü herkesin gözü önünde çağırır. Huriler arasından dilediğini seçmekte serbest bırakır. Ya hocam bu daire alacağız falan işte ev yapacağız, beyaz eşyası var, koltuk takımı var, şuyu var, buyu var. Yüz bin liradan aşağı çıkmıyor hocam ya. Biz, bize bu evlilik bu dünyada yasak. Bu dünyada bu işi yapamayız. Bak kardeş, Allah kapılar içinden kapılar açar. Bu Allah'a çok kolaydır. Allah'tan gereği gibi korkarsanız o size hiç ummadığınız yerden rızık kapıları açar. Ayettir. Sen Allah'a güven. Sakın ümitsizliğe kapılma. Her an her şey olabilir. Sen kendini evliliğe hazır bir hale sok. Ancak bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam müjdeyi kime veriyor? Öfkesini yutanlara veriyor. Öfkesini kusanlara değil. Öyle bir kayınpeder hayal edin. Namaza, niyaza gidiyorsunuz, sohbetleriniz var, takvada ileri derecesi, derecedesiniz. Eski Osmanlı zamanında kayınpederler ne yapardı? Cami cemaatine daim olan Müslümanlara kızlarını teklif ederlerdi. Benim bir kızım var ve ben senin samimi bir Müslüman olarak görüyorum. Evime gel bir kere görüş. Beğenirsen ailenle görüş. Atamız Osmanlı zamanında kayınpederler damatları böyle seçerlerdi. Şimdi ne öyle kayınpeder var, ne öyle damat var. Cami cemaatine giden damat yok şimdi. Evleri hep namazda kılıyor. Ne sabah namazı, ne yatsı namazı, camiye giden yok. Kayınpederler de kriterleri namazla başlamıyor. Kriterleri iki anahtar var mı diyor. İki anahtar. İmanın şartı, İslam'ın şartı yok. Sağlam bir kayınpeder ne der? İki anahtar var mı? Nedir o iki anahtar? İmanın şartlarını biliyor mu? İslam'ın şartlarını yaşıyor mu? Bu iki anahtar olmadan kız verilmez. Kızı gavura vermiş olursun. Şimdi kayınpederler ne diyor? İki anahtar. Ev anahtarı, dükkan anahtarı. Bu ikisi yoksa kız vermem diyor. Ne akidesini soruyor, ne yaşantısını soruyor, gelirini helal mi haram mı sormuyor. Ben kızıma bugüne kadar helal lokma yedirdim. Damat olarak kabul edeceğim kişi de helal yedirmek zorundadır. Sormuyor, bakmıyor. İki anahtar var mı diyor. Varsa kızı paket, paket servisle gönderiyor. Böyle yok kardeş. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Kızını içki içene veren kızını zinaya vermiştir. Hadise bak, çok ağır bir hadistir ha. İçki içene kızını veren kızını zinaya vermiştir. Neden? İçki halinde adam gece vakti arkadaşlarıyla çıktı, içti. Sarhoş oldu, evine geldi. Kadının bir şeyini beğenmedi. Kavga çıkartacak ya, içkili. Etrafında bir değil on tane şeytan var şu anda. Kadının bir şeyini beğenmedi. Kadına dedi ki seni boşadım be.
Dedi. Ne oldu sonra? Aynı yatağa girdiler. Ve beraber oldular. Ne oldu bu? Bu ilişki ne oldu? Zina oldu. Zina oldu. Çünkü sarhoşun boşaması gerçektir. Vakidir. Boşadığı anda geçerlidir. Neden? Aklı başından gitti. Sarhoş olduğu anda aklı başından gitti ama sarhoş olmadan önce bu adamın aklı başında mıydı, değil miydi? Sarhoş olmayı kendisi mi istedi? Zoraki mi sarhoş edildi? Fıkıh kitaplarında böyle geçer. Kendi isteğiyle sarhoş olduğu için boşaması vakidir. Dinden çıkacak söz söylemesi vakidir. Elfaz-ı küfrü vakidir. Geçerlidir. Şu halde kardeşler, mahşer gününe gittiğinizde ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler hurilerle evlendirileceğimizi söylüyor. Allah bize nasip etsin. Yeter ki o sıratı geçelim, imanlı bir şekilde ölelim. Hesabı verirsek, Allah da lütfederse cennete gireceğiz. Ama cennette bazı nimetler var. Bu nimetlerden bir tanesi ne? Evlenmiş olduğun hanımının yanında Allah sana başka kadınlarda nikah yapacak. Bu kadınlara Kur'an ve hadisler ne diyor? Huriler. Huri kızları. Yaşıt huri kızları. Şimdi ancak burada Allah Teala daha cennete gitmeden, daha cennete gitmeden mahşer gününde o sıkıntılı anda hangisiyle evlenmek istersin diyecek. Hangisiyle? Orada nasıl bir rahatlama olur? O kişide nasıl bir rahatlama olur? Camiye gittin. Evlenmek niyetin var. İhtiyarın bir tanesi seni gördü. Evladım, evimde evlilik çağına gelmiş üç tane kızım var. Evime gel ve üçüyle bir görüş. Hangisini beğeniyorsan sana onu nikahlayacağım. Ananı babanı çağırırsın, gelirsin. Derse güzel olmaz mı? Güzel olur. İki taraf da birbirine çok güveniyor demektir. Ama şu anda böyle bir şey yoktur. Kur'an'da bunun örneği var. Kur'an'da Allah Teala Musa Aleyhisselam'ın Mısır'ı terk ettikten sonra, Mısır'dan kaçtıktan sonra başından geçen bir hadiseyi anlatır. Olayda Musa Aleyhisselam bir çeşmenin yanına, insanların hayvanlarını suladığı bir çeşmenin yanına gelir. Bakar ki orada iki tane kız var, koyunları çeşmeye gitmesinler diye koyunları engellemeye çalışıyor iki tane kız. Ama çeşmenin yanındaki erkeklerden de uzaklar. Bakın İslam'da kadınların erkeklerden hep mesafeli durması gerektiğini gösteren bir ayettir. Kızlar erkeklerin yanına gitmiyor. Halbuki hayvanların suya ihtiyacı var. Musa Aleyhisselam kızları bir görüyor orada, koyunları engellemeye çalışıyorlar. Burada da erkekler var, koyunlarını, hayvanlarını suluyor. Hemen kızların yanına gidiyor. Diyor ki siz burada ne yapıyorsunuz? Kızlar diyor ki bizim babamız yaşlıdır. Koyunlara bakamıyor. Biz koyunları her gün sulamak için buraya getiriyoruz. Fakat şu anda orada erkekler olduğu için yanlarına gidemeyiz. Hayvanları tutmaya çalışıyoruz. Hayvanlar suya gitmek istiyor.
Siz diyor bana izin verin, ben bu hayvanları sulayayım getireyim. Musa Aleyhisselam hayvanları alıyor, götürüyor, suluyor, sonra kızlara geri getiriyor. Hadi yolunuza gidin diyor. Bir iyilik yapıyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik edenleri sever. Tek bir iyilik yapıyor. Sonra Kur'an ne diyor? Musa bu iyiliği yaptıktan sonra bir gölgeye geçti ve Allah'a şöyle duada bulundu. Allah'ım senden gelecek olan her hayra muhtacım. Her hayra muhtacım. Neden? Acıkmış. Uzun bir yol tepmiş ve acıkmış Allah'ın peygamberi. Ve Allah'ın peygamberi Rabbine muhtaç olduğunu, aç olduğunu bildiriyor. Senden gelecek olan her hayra muhtacım diyor. Sonra Allahü Teala o kızlardan bir tanesini geri gönderiyor. Kızlar babasına durumu anlatınca babası kim kızların? Şuayb Aleyhisselam. Medyen halkının peygamberi Şuayb Aleyhisselam. Ashab-ı Eyke helak edildi, Medyen'e kaçtılar. Şuayb Aleyhisselam ve halkı, inananlar. Medyen'de ağaca tapıyor. Ağaca tapan bir halk. Musa Aleyhisselam Medyen'e gidiyor. Şimdi kızlar Şuayb Aleyhisselam'a gelince, babacığım çeşmenin yanında bize Allah'ın hayırlı bir kulu çok yardımcı oldu. Güçlü kuvvetli bir insan. Erkekler ondan korktu. Hayvanlarımızı suladı ve bize iyilik yaptı. Eğer sen bu adamı çalıştırırsan gerçekten hayırlı bir iş yapmış olursun. Bize de çok faydası olur. Kızlar bunu söyleyince babası kızlardan bir tanesi dedi ki git onu çağır. Musa Aleyhisselam ne dedi? Ya Rabbi ben açım. Senden gelecek her hayra muhtacım. Bana bir hayır kapısı ver. Bir tek iyilik yaptı. İyiliğin hemen peşinden istedi. Allah kızı gönderdi. Kız geldi dedi ki babam seni davet ediyor. Bize yaptığın iyilik karşısında seni davet ediyor. Gelir misin? Musa Aleyhisselam tamam dedi. Ama giderken tefsirlerde bir olay geçiyor. Musa Aleyhisselam kıza ne diyor? Sen benim arkamda yürü, önümde yürüme. Bana arkamdan yolu tarif et. Neden kıza önümde yürüme diyor? Neden? Çünkü bir kadın bir erkeğin önünde yürüdüğü zaman kadın erkekten çok daha çekicidir. Erkek ister istemez kadının sırtına, saçlarına ve arkasına bakar ve etkilenir. Etkilenmemesi için ne yapıyor? Sen diyor arkamdan yürü. Kardeşler, konuştuğumuz kişi bir peygamberdir. Bizim gibi sıradan bir insan değil. Peygamber bile nazar konusunda bu kadar hassas davranabiliyorsa biz Müslümanların nasıl davranması gerektiğini varın siz hayal edin. Şuayb Aleyhisselam'ın yanına varıyorlar. Şuayb Aleyhisselam diyor ki sana bir teklifim var. Eğer benim yanımda sekiz sene boyunca çalışırsan kızlarımdan bir tanesiyle dilediğinle evlenme hakkına sahipsin. Onlardan bir tanesini sana nikahlayayım. Dilediğinle evlenme hakkına sahipsin ne demek? Demek ne demek? Seç.
Sen seç demek. İşte Allah'ın peygamberine verilmiş olan bu rahatlık, bu genişlik mahşer günü öfkesini yutan her Müslümana verilecektir. Öfkeni yuttun mu? Orada yüz tane kız var. Sen seç şimdi. Buradaki mankenleri hayal edin. Bu çıplak mankenler falan var ya. Her gün çıplak çıplak televizyonlara çıkıyorlar. Haberlerin arasına falan sokuşturuyorlar. Şu manken buraya gitti, şu şarkıcı buraya gitti. Çıplaklıklarıyla övülen mankenleri düşünün. En güzelini düşünün. Bir kilo badana boya yapmış. Bir kilo badana boya yapmış. Bir ton koku sürünmüş. En güzelini düşünün. Hurilerin yüzde biri, binde biri etmez. Bozulmayacak olan bir güzellik. En güzel manken düşün on sene. on sene sonra sıradan çöp. Çöp. Bundan on sene önce biz haberlerde yine görüyorduk bunları. on sene sonra bir daha görüyorsun. Bu kızla evlenilmez ya diyorsun. Evlenilmez. Bütün güzellikler geçici, ahirettekiler kalıcıdır. Şu halde sen ne yap? Ahiretteki kadınları kaçırma. Burada yapacağın bazı yanlış fiillerle, bazı yanlış hamlelerle, haram işlerle ahirette evleneceğin hanımlarını kaçırma. Burada yaptığın her zina ahiretteki bir hanımını etkiler. Bir düşer, iki düşer, üç düşer. Ya biz burada yapabildiğimiz kadar zina yapalım, sonra tövbe ederiz. Öbür tarafta kalırsın tek kadına. Burada ev, evlendiğin kadın kim? Hanımın. Öbür tarafta ona kalırsın. Neden? Burada zina yaptın. Burada yaptığın bazı şeyleri Allah sana ahirette vermez. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Dünyada içki içenler ahirette içemeyecektir. Bakın, o lezzeti burada alıyorsan, benim haramımı işliyorsan diyor, Allah Teala'nın haram kıldığı herhangi bir şeyi dünyada o zevki alıyorsan ahirette Allah sana o zevki vermeyecek. Şu halde ne yapacaksın? Burada namusunu koruyacaksın. Evleneceğin kızın namusunu korumasını istiyorsan en önce sen namusunu koruyacaksın. Sonra Şuayb Aleyhisselam ne diyor? Sekiz sene boyunca benim yanımda çalışırsan kızlarımdan bir tanesini dilediğini seçersin, ben de sana onu nikahlarım diyor. Eğer bu süreyi on yıla çıkartırsan bu senin iyiliğindendir. İnşallah beni sana karşı yumuşak ve salih bir kimse olarak bulacaksın. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Şu peygamberin söylediği tabire bak, söze bak. Beni sana karşı salih bir kimse olarak bulacaksın. Musa Aleyhisselam o dönem peygamber değil. Peygamberliği on yılın sonunda geliyor. on sene boyunca Şuayb Aleyhisselam'ın yanında hizmet yapıyor. Hanımıyla çocuklarıyla beraber ayrılınca o hadise vuku buluyor. Allah Teala bir ağaçtan Musa Aleyhisselam'a tecelli ediyor, sesleniyor. Ve peygamberliğini ilan ediyor. O başka bir konudur. Uzun gider. Oraya girmeyelim. Allah Teala Şu, şu öfke halinden uzak kalmayı, öfkemizi yutabilmeyi bize nasip etsin kardeşler. Amin amin. Eğer bu öfkeyi yutamazsak Allah dualarımızı kabul etmez. Salih kullardan olamayız. Allah'ın muhsin diye tabir ettiği kullardan olamayız. Gafil kullardan oluruz. Ve imanımızı kaybetme yüzdemiz çok fazla artar. Şeytanın sözünü hatırlayın. Ben insanı iki yerde küfre düşürürüm. Bir, şehvet. İki, öfke.